Tam burada yazın kiraz zamanı altınla gümüş ikisi bir arada buraya koydum. Çeşitli makinelerde de denedim. En son almış olduğum makine Mehmet abi. Bu sizde. Ayarını yaptım. Ayarı şöyle. Oraya iyice bak. Bak. Tam noktada görevini yaptı makine. Böyle vurup hedefi bulup kesiyor. Az daha bir tık yükselteyim. Heh. Gördün mü? Sesi inşallah duyulur. Yanaştır, sesi de duyuyorsun. O telefondan etkilendi. Çek. Heh. Tam anlattığın gibi Mehmet abi. Böyle.